Arkadaşlar merhaba, ben RÜŞTÜ Hoca. Bir cümle full tekrar, inanılmaz orijinal bir kampla karşınızdayız. Devam ediyoruz. Bugün dördüncü gün arkadaşlar. Dün pazarda şöyle bir aktif dinlenme yaptık. Bir tekrar yaptık hocam. Bir rehberlik videosu attık. Instagram'da bir soru cevap yaptık vesaire. Tamamdır. Şimdi geldik hocam pazartesi haftanın ilk gününde şu bomba bir video ile karşınıza çıkmaya. Bir cümle full tekrarda yine tek bir cümleyle alacağız. Bütün konular açısından inceleyeceğiz. Vakit kaybetmek yok biliyorsunuz. Kanalın özelliği bu. Asla videoları uzatmıyoruz. Hiç gereksiz. Hiç, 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 hiç. Hemen. Hemen başlıyoruz hocam. Daha selamı verip hop geliyoruz, başlıyoruz. Peki. Ne diyor ilk cümlemiz? Bir şeyler söylüyor ama hangi açıdan bakacağız? Sözcükte yapı arkadaşlar. İlk ele alacağımız başlık sözcükte yapı oluyor biliyorsunuz. Saman sarısı bir gömlek. Yine ben bir seri bir şekilde okuyayım. Varsa bir e, harf yer değiştirmesi gereken bir şey hemen bir halledelim. Kıpkırmızı bir saç. Akşam üzeri takılan bir gözlük. Küçücük toka ve daha birçok şey olmayan. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Tertemiz, mis. Hemen başlıyoruz. Saman sarısı derken saman kelimesi kelimenin köküdür, isim köküdür. Herhangi bir yapım eki almadığı için basit sözcüktür. Hocam ben yapım eklerini karıştırıyorum. Hayır. Anlam değişikliği olmuş mu? Yok. Herhangi bir ek yok zaten de. Aldığı zaman da anlam değişikliği var mı yok mu ona bakacağız. Tür değiştirmiş mi ona bakacağız. Tamam. Sarısı diyor mesela. Saman sarısı, samanın sarısı. Ha, buradaki sığsı tamlanan eki. Fark etmez. Bu kelime de basit kelime nihayetinde. Bir, basit yapım eki yok. Gömlek basit yapım eki yok. Kıpkırmızı basit. Pekiştirmeler basit sözcüktür. Bakın bunu unutmayın arkadaşlar. Dehşet bilgidir bu. Bu neyle karıştırmasın? Küçültmeyle karıştırılmasın. Küçültme ekleri yapım ekidir. Mesela küçücük kelimesi türemiştir. Kıpkırmızı kelimesi basittir. Masmavi basittir. Bembeyaz basittir. Pespembe basittir. Değil mi? Aman dikkat. Ipıslak basittir. Bunlarla cık cık, cağız ceyiz, ımsı imsi, imtiraklar falan, yani küçültme ekleri karışmasın. Küçültme eklerinin olduğu sözcükler türemiştir. Aman dikkat. Peki hepsi basitti. Küçücük şu an türemiş. Bir basit, saç basit. Akşam üzeri, akşam ve üzeri. İki kelime olduğu için burada bir, şurada ikinci kelimemiz var. Bu sözcük yapısı bakımından birleşik sözcüktür arkadaşlar. Hemen şöyle b diye araya katmış oldum. Süper. Var mı soru işareti? Yok. Takılan derken takmaktan takılmak. Fiilden fiil yapan yapım eki. Bakın fiilmiş. Onu bir daha fiil yapmış. E tamam. Bu ne olduğunu gösterir? Türediğini gösterir. Takılmaktan takılan. Ha hocam ben sıfat fiil ekinin zaten yapım eki olduğunu biliyorum. Neyin peşindeyiz ya? Neyin peşindeyiz? Ben bunun zaten sıfat fiil eki olduğunu biliyorum. E, fiilimsi eklerinin tamamı yapım ekidir. Sıfat fiiller yapım ekidir. İsim fiiller yapım ekidir. Zarf fiiller yapım ekidir. Aman dikkat. Bismillah olmaz. Bir basit. Gözden gözlük abi türemiş yüz yıllık örnek bu ya. Toka. Basit. Ve basit. Daha basit. Bunlar çok net.
Birçok birleşik, bunun birleşik olduğunu görmeniz bile kendi içinde bir kahramanlık ya. Vallahi billahi kendi içinde bir başarı ya. Emin olun. Ve saçma sapan mesela alakasız kelimelerde bazen birleşik kelimeyi görüyoruz. Ama böyle biraz hocam neresi birleşik ya falan diyebiliyoruz. Bir ve az, bir ve çok, bir ve kaç, bir kaç gibi. Vallahi bunu yaşıyoruz çok fazla, eminim siz de çok yaşıyorsunuzdur. Lan ben bunu nasıl göremedim abi diyor. En basiti göremiyoruz bazen. En zorlarında böyle deşip meşip lan bir şey çıkartıyor adam. Şey kelimesini üçe bölüyor falan. Ş, E, Y falan. Etimolojik olarak şu E buradan geliyor falan. Adam anlatıyor gidiyor. Y buradan geldiğine göre şey kelimesi acaba yeşilden mi geliyor falan diye böyle tahmin edebiliyor, yürütebiliyor. Yani bazen bunu yapıyoruz ama tutup alakasız şeyleri göremiyoruz. Birçok onlardan bir tanesidir bu arada. Aman dikkat, şeyden yeşile gitmemiz de unutulmasın bakın, neyse. Şey basit sözcük. Onu basit abi. Basit. Basit bu, net yani. Burada hiçbir sıkıntı yok. Onu, o, nu, nı, ni. Orada ne kaynaştırma, ı, i belirtme. Haleki değil mi? Basit. Yansıtıyor, yansımaktan yansıtmak türemiş. Ben bunu affetmem. Onu göremezsin, bunu göremezsin ama bunu da kaçırmazsın hocam, o kadar değil. Net. Doğal olarak biz bu cümlenin tamamını eksiksiz yapı bakımından inceledik. Yapım eklerini hatırlamış olduk. Çekim eklerini hatırlamış olduk. Birçok ekin adını söyledik. Köklere indik, yansımak, fiil kökü falan filan. Bir sürü şey söyledik. E o zaman hadi devam edelim. Yeni konular, yeni maceralar, aynı cümle. Bu sefer bu cümleyi ses bilgisi açısından inceleyeceğiz. Bakalım neler çıkacak, var mı bir şeyler? Saman sarısı derken sığının sesi kaynaştırma ünsüzü. Bir gömlek, kıpkırmızı bir saç, akşam üzeri takılan, zorluyorum şu an ne çıkabilir de, bir gözlük. Hah çıktı, oh be rahatladım valla. Küçücük derken küçük kelimesi, vallahi beni çok rahatlattı bu kelime. Hani hiçbir ses olayı olmaması da çok ilginç. Bu arada vallahi de billahi de arkadaşlar, böyle bazen şunu söyleyeyim. Bazen yazım kuralına gönderme yapmak için bir iki kelime ekliyorum ama diğerlerini hiç düşünmeden direkt olarak cümleyi yazıyorum. Hiç yani direkt olarak yazıyorum. Çoğu doğaçlama olarak çıkıyor. Mesela küçücük kelimesi onlardan bir tanesi. Hani bir ünsüz düşmesi katayım ya falan diye katmadım arkadaşlar. Direkt doğaçlama çıkan bir cümle ve küçücük ifadesinde K ünsüz düşmesidir. Aman dikkat, şerefle yazmak isterim, zevkle yazmak isterim. Ünsüz düşmesi. Cık cik cuk cük nedir hocam? Bir küçültme ekidir biliyorsunuz. Doğal olarak küçültme eki gelirken genellikle ses olayı yapar. Yani bu küçültme ekleri tehlikelidir, onu söyleyeyim. Yani mesela anneciğim dersin yumuşama olur. İşte küçücük dersin ünsüz düşmesi olur değil mi? Gülücük dersin gülüşten yine burada bir ünsüz düşmesi olur. Öpücükte de öyle arkadaşlar, aman dikkat, ünlü türemesi yok orada. Çünkü öpüş kelimesine ancak cık cık gelebilir ya da gülüş kelimesine ancak cık cık gelebilir. Cık cık isme gelir abi, bunu biliyoruz. İsimlerde küçültme, onu biliyoruz. İsme geldiğinde tekrar vurgulamış olalım. E o zaman hadi uzattım, devam. <clears throat> Toka ve daha birçok şey. Onu ne kaynaştırma ünsüzlüğü, eyvallah. Yansımak, yansıtmak, yansıtıyor idi, yansıtıyor idi. Burada bir ünlü düşmemiz var. Fakat şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mesela ıyor, iyor, üyor gibi kullanımlar var ya. Geliyor, gidiyor, bakıyor, görüyor falan.
Onlar bir ünlü türemesi değildir. O yardımcı ünlü sadece. Oradaki ı yardımcı ünlüdür. Yorun gelmesine yardımcı olmuştur. Bu kadar. Asla ama asla tekrar tekrar vurgulayayım arkadaşlar. Bir ses olayı değildir, cebinizde kalsın. Evet arkadaşlar süper. Çok önemli vurguları yaptık. Ses bilgisi bakımından da inceledik. Eyvallah, soru işaretimiz yok. E o zaman şöyle bakıyorum bir daha. E tamam abi, haydi başlayalım, devam edelim. Ulamayla falan uğraşmıyoruz bu arada. Ünsüzle bitip ünlüyle başlamış. Mesela şey, o, onu burada ulama var. Ünsüzle bitmiş, ünlüyle başlamış ama işimiz yok biliyorsunuz ulamayla şu an için. Peki haydi devam edelim. Ses bilgisine de tik atmış olduk kafamızdan. E kalemin rengi değişsin artık, maviler gelsin. Süper geldi. Evet. Hangi açıdan bakacağız hocam? Sözcük türleri süper. En sevdiğim bu. En eğlenceli bu. Zor ama eğlenceli. Saman sarısı. Samanın sarısı. Ha, isim. Bu da isim, bu da isim. E tamam, sıkıntı yok. Bir gömlek derken gömlek isim, bir sıfat arkadaşlar. Süper. Birin çok rahat. Bir, aman dikkat. Bakın dikkat. Saman sarısı bir gömlek. Bir sıfat. Kıpkırmızı bir ağaç. Bakın buradaki bir yine sıfat arkadaşlar. Kıpkırmızı ifadesi de sıfat. Fakat illa detay isterlerse pekiştirme sıfatı diyebilirsiniz. Pekiştirme sıfatı. Ya bunun için ayrı başlık atmaya gerek yok. Hani illa işte hocam pekiştirme sıfatları neler? Gerek yok. Pekiştirme mi bu? Evet. Sıfat mı? Pekiştirme sıfatı. Olmasaydı isim diyecektim. Bu kadar. Saç isim. Akşam üzeri isim. Yalnız şöyle bir şey var. Akşam üzeri takılan bir gözlük. Nasıl gözlük? Akşam üzeri takılan bir gözlük. Onun tamamı sıfat. Ama kendi içerisinde akşam üzeri tabii ki bir isimdir. Takılan eylemsidir ama sıfat görevinde kullanılmıştır. Bir burada sıfattır. Gözlük isimdir. Küçücük toka, küçücük ifadesi sıfattır değil mi? Küçültme sıfatı derler hatta bunu zorlarlarsa değil mi? Denilebilir, neden olmasın. Toka isim ve bağlaç. Evet arkadaşlar geldik daha sözcüğüne. Daha ifadesi her zaman zarftır, bunu unutmayın. Dahanın üç dört farklı modeli var arkadaşlar. Farklı farklı anlamlarda işte miktar belirtir, zaman belirtir, fark etmez. dört farklı, üç dört farklı model var, hepsinde de zarftır. Zarf, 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 unutma. Birçok şey derken tabii ki birçok burada belgisiz sıfat değil mi? Eyvallah. Ama yine de tek başına incelediğinde mesela şey kelimesi belgisiz zamirdir. Yani sınavda tek başına şeyin altını çizse sorsa belgisiz zamir diyeceğiz, unutmayınız. Zamirlerde isim soylu sözcükler olduğu için o birçok sıfat olur yani, sıkıntı olmaz. Onu ifadesi kişi zamiridir, yansıtıyordu, eylemdir. Süper, bakın eylemi konuştuk. Zamir, sıfat, zarf her şey konuşuldu. İsim değil mi? Aman Allah'ım yani. Çok çok önemli, aman dikkat. Bu arada bu birler genellikle belgisiz olarak kullanılır arkadaşlar. Saman sarısı bir gömlek, işte herhangi bir gömlek ya da kıpkırmızı bir saç, herhangi bir saç, bir tane saç, bir tane gömlekten değil aslında kasıt. Genel anlamda kullanıldığında onlar genellikle belgisiz sıfat olarak anlam taşır. Devam edelim. Sözcük türlerinde bir tik atmış olduk. Geldik arkadaşlar cümlemizi yazım kuralları noktasında ele almaya. Burası kritik ve önemli, çok güzel vurgular var. Şimdi öncelikle kıpkırmızı ve küçücük dikkat çekiyor. Pekiştirmeler ve küçültmeler bitişik yazılır, bunu biliyoruz. Masmavi, bembeyaz, bunları yaparız. Kapkara, burada sıkıntı yok. Akşam üzeri, bakın çok güzel kelimeler var arkadaşlar. Altı, üstü, üzeri, tekrar altı, üstü, üzeri gibi ifadeler soyutsa Bitişik, aman dikkat, somutsa ayrı, uyuma. Neyin peşindeyiz ya? Haydi bismillah, dikkat şimdi. Soyutsa bitişik, somutsa ayrı. Tamam, olağanüstü, bilinçaltı falan bunlar zaten soyuttur. İşte suçüstü, suçun üstü olmaz. Akşamüstü, akşamın altı üstü olmaz. Soyuttur, bitişik, eyvallah. İşte duman altı, bu dumanın altı üstü olur tabii ki. Somut, işte ne bileyim deri altı falan filan. İşte göz altı kremi falan ayrı. Bunlar ayrı. Somutsa ayrı, soyutsa bitişik. Bunun iki tane istisnası var arkadaşlar. Burada bunu kazanmış olalım. Bir tanesi çok sırta benzemedi. Sıvıt gibi oldu o. Dur. Sıvıt üstü gibi oldu. Bakın bir tanesi sırt üstü arkadaşlar. Sırt üstü her zaman bitişik. Aman dikkat. Aynı zamanda yüz üstü her zaman bitişik. Bu iki tanesi istisnai görüntü. Çok önemli. Peki bu sene katılan sözcük hangisi? on sekiz kelime değişti arkadaşlar T D K'de sorulursa bence on sekizden biri sorulması zor ama. Çünkü çok gündeme, çok gündeme geldi. Ama sorulursa, sorulursa hani bu unvan ünvan oldu falan ya o liste. Sorulursa bence gelebilecek en tehlikeli kelimeyi hemen yeri gelmişken aktarayım arkadaşlar. Hasır altı. Normalde soyutsa ne diyoruz? Bitişik olmalı. Hasır altı derken bildiğimiz hasırın altı mı? Hayır. Bakın Türk Dil Kurumu hasır altı ayrı yazılır diyor. Açıklamasında da şu var. Mesela bu konuları ya da bu gerçekleri hasır altı etti. Yani üstünü kapattı, göz ardı etti anlamında. Soyut anlamda kullanmış ama soyutsa bitişik demiştik, ayrı. Bakın dikkat arkadaşlar, hasır altı soyut anlamda olduğu halde ayrı. Sırt üstü, sırt üstü, evet. Sırt üstü ve yüz üstü ise soyut somut fark etmez. Her zaman bitişik arkadaşlar. Bu üçlüyü cebe koyunuz. Ben buraya kocaman bir iki bin yirmi dört T Y T vurgusu yapayım. Çıkmazsa saygı duyalım. Biz bilelim her şeyi de. Her şey hazır olalım. Çıkmazsa saygı duyalım. Ama gelirse de bu ekran unutulmasın. Peki. Saman sarısı. Burada benim dikkatimi çeken daha önemli bir şey var. Bak boş ver her şeyi. Bunlar çok önemli bu arada ama boş ver dediğim kısım en önemli kısım aslında. Burası önemliydi, tamam. Şimdi vişne çürüğüne hazırız. Bitişik, gül kurusu falan. Renk adlarının bitişik yazıldığını biliyoruz. Ama diyor ki renk sözcüğüyle kurulan, mesela bal rengi falan gibi, işte bilmem ne rengi kurulan ya da en azından bir tanesi diyor işte tonunu vesairesini belirten böyle isim tamlamasından oluşan falan diye uzun bir maddesi var Türk Dil Kurumu'nda ama tabii biliyorsunuz her maddenin onlarca istisnası var. Ama en azından işte limon sarısı ayrıdır. Saman rengi ayrıdır. Saman sarısı ayrıdır. Hatta dur bakayım, yanımda var benim telefon, hemen iki dakikada bir o listeye girebilirim. T D K yazım kuralları diye yazdım, hemen açıyorum arkadaşlar. Ha, en altlara indim. Ha bak, örneği lütfen, örneklere lütfen dikkat. Bal rengi ayrı, duman rengi, gümüş rengi, portakal rengi, saman rengi, ateş kırmızısı, boncuk mavisi, çivit mavisi, gece mavisi, limon sarısı, saman sarısı, limon sarısı dikkat. Safra yeşili, süt kırı, bunların hepsi ayrı yazılıyor. Aynı zamanda ton içinde ayrı bir madde vermiş. Hani az önce benim kullandığım maddeyi ayrı olarak da söylemiş. Rengin tonunu belirtmek üzere renkten önce kullanılan sıfatlar ayrı yazılır demiş. Bakın açık mavi, açık yeşil, kara sarı, kirli sarı, kara sarı mı? Evet, koyu mavi, Koyu yeşil bunların ayrı yazıldığını söylüyoruz. Normalde renk adları bitişiktir. İşte ayrı yazılan istisnai görüntüleri bunlardır. Abi yazım kurallarıyla doldu bence bu şey sayfa. Vallahi çok iyi. Hazırlarken inanın arkadaşlar ne akşam üzeri ne küçücük ne asla bunlar yazım kurallarına gönderme olsun değil. Sadece yazarken şuna dikkat ettim. Saman sarısı örneğini bilinçli olarak bu cümleye kattım. Bakın daha önce söylemiştim, ses bilgisine hiç dikkat etmedim. Sözcük türlerinde de öyle. Direkt olarak cümleyi yazdım seri bir şekilde ama yazım kurallarında bir cümleye bir kurala vurgu yapmak adına saman sarısını bilinçli katmıştım. Ama akşam üzeri kıpkırmızı ve küçükse kendiliğinden doğdu. Özellikle akşam üzerinden belki bir sınav sorusunu konuştuk. İşte o yüzden bu tarz cümle analizlerine, kamplara çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Peki hasır altı ayrı, sırt üstü yüzüstü bitişik. Devam devam devam. Noktalama işaretleri. Noktalama işaretleri noktasında sıkıntımız yok. Cümle bitmiş, nokta gelmiş, eyvallah süper. Hocam bu açıklama çok iyiydi. Yani cümle bitti, nokta geldi. Çok vallahi çok faydalı oldu. Hocam çok teşekkür ediyoruz bu cümle incelemesi. Yani biz de sabahtan beri o nokta niye orada diye düşünüyorduk gibi bir algı oluşmasın. Tamam. Bir gaza geldim noktayı görünce. Saman sarısı virgül, kırmızı bir saç, kıpkırmızı bir saç virgül, akşam üzeri takılan bir gözlük virgül, küçücük toka ve daha birçok şey onu yansıtıyordu. Sıralamış burada. Tek bir cümle var. Sıralanan ögeler arasında virgül konulur. Kaç tane şey sıralıyorsanız bir eksiği virgül koyarsınız. Mesela A, B, C, D. dört şey mi sıraladınız? O zaman üç virgül kullanmak zorundasınız. Burada en azından bunu hatırlatayım. Tamam, yaz, noktalama işaretleri noktasında kısır bir sözcük cümlesi şüphesiz ki. Virgüllere dikkat ettik, sıraladı. Virgülleri biliyorsunuz hazır yeri gelmişken madem burayı biraz daha önemli hale getirelim. Şart kipinden sonra kullanmayız, zarf fiillerden sonra kullanmayız, ikilemeler arasında kullanmayız. C mi? Değil mi? C mi? C mi yani? Evet, değil mi? Doğal olarak çok net. Virgüle hazırız abi. Virgülle ilgili soru gelecek ve yapacağız. İçiniz rahat olsun. Noktalama açısından da incelemiş olduk. Geldik cümlenin ögelerine. Oba! Şimdi yansıtıyordu yüklem. Yansıtan ne? Artık cümleyi kırk kere okuduğumuz için direkt nokta atışı yapabiliriz. Vesaire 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 birçok şey. Özne. Kimi? Onu. Belirtili nesne. B artı diyeyim arkadaşlar. Belirtili nesne. Nesne için unutmayın lütfen. Daha önceki videolarda vurguladım. İyice oturdu. Hatta Türkçe karavanı videolarında bile. Orada biliyorsunuz ders anlatıyoruz. Düz tümleç. Düz tümleç. Orada bile söyledim. Düz tümleç deniyor nesneye. Dolaylı tümleç içinse yer tamlayıcısı. Peki zarf tümleci için? Buna demediler henüz ama zarf tamlayıcısı denebilir arkadaşlar. Demediler derken sınavda sormadılar. Yoksa böyle bir ifade var tabi. Zarf tamlayıcısı denebilir arkadaşlar, cebinizde kalsın. Belirtili nesnenin soruları neler? Genelde neyi ve kimi denir? Bir tane sorusu var ki hatırlayan genelde çıkmaz arkadaşlar. Derslerde deniyorum. Vallahi deniyorum ya. Bakıyorum. Bekliyorum. Neyi kimi? Hadi diyorum ben soruları söyleyeyim. Zorlarını söyleyeyim, kolayı size kalsın diyorum. Neyi kimi söyledikten sonra sınıfta bir sessizlik var. Herkes birbirine bakıyor ne oluyor falan diye. Belirtili nesne için biz kimi neyi sorusunu sorarız. Bir de nereyi? Hocam nasıl yani? E nereyi? Belirtme haleki var. Burayı temizlediler. Temizlediler yüklem. Kim onlar? Temizlediler. Tamam. Nereyi? Burayı. E belirtili nesne. Değil mi? Nere deyince aklımıza dolaylı tümleç geliyor ama nereye değil, nereyi? Aman dikkat. Üçü de belirtili nesnenin. Bakın bu cümlede bile bence çok önemli şeyler aldık abi. Çok önemli. Vallahi ben içime sine sine bu kampı devam ettiriyorum. Çok zevkli oluyor. Bir cümleden bakın. Çünkü tek bir cümle var elimizde. Ögelerini bulduk. E tamam. Ya bir şeyler vermemiz gerekir. Doğal olarak bu ayrıntıları da işte burada çıkarıyoruz. Peki devam hocam. Süper.
Cümle çeşitlerine bakacağız. Saman sarısı bir gömlek, kıpkırmızı bir saç, akşam üzeri takılan bir gözlük, küçücük toka ve daha birçok şey onu yansıtıyor. Bu tek bir cümle, bir cümle. Yapısına bakıyoruz öncelikle. Yapısı noktasında takılan derken an en sıfat fiilimiz var. Daha belki birçok şey ama fiilimsi varsa bu cümle yapısı bakımından girişik birleşik cümle olur. Cepte kalsın. Yüklem sonda olduğu için düz cümle olur. Yüklemi yerine göre eyvallah. Yansıtmak fiil olduğu için de fiil cümlesi olur. Yükleminin türüne göre ya da yüklemine göre. İkisi de aynı şey biliyorsunuz. Cebinizde lütfen kalsın. Son sayfaya boş bir sayfa koymuşuz abi. Koymadan olur mu ya boş bir sayfa? Mükemmel bir boğum. Bombe harika. Çok etkileyici. Şuradan tuttum. <laughs> Çok iyi. Şu ana kadar ki, şu ana kadar ki en iyi kalp çizimi oldu. Şurada çok az bir kıvrım var. Çok küçük bir potluk var. Şurada minnacık. Abi inanılmaz. Çok etkileyici. Çok etkileyici. Çok iyi gidiyoruz. Olacak. Neyse neyse de döndüm derse. Döndüm kampa. Süpersiniz. Dördüncü güne son verdik. Bir cümle full tekrarda. Bakalım sonraki günlerde neler yaşayacağız. Bu hafta içerisinde sıfırdan dil bilgisini duyuracağım. Edebiyat denemelerini duyuracağım. K P S S öğrencileri içinse neyi duyuracağız? Sözel mantık kampını. E o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.